Bir konut hamlesi başlattık Geyve Belediyesi olarak. Geyve Belediyesi tarihinde ilk defa konut yapıyor arkadaşlar. 92 metrekare daireleri 57,5 milyara vatandaşlarımıza veriyoruz. Diyoruz ki Geyveli olacaksınız, asgari ücretli olacaksınız. İnşallah Murat kardeşiniz, Murat abiniz sizleri ev sahibi yapacak. 36 tane arkadaşımızı ev sahibi yaptık. Bu sayıyı 72'ye tamamlayacağız inşallah. Geyve tarihinde bir ilk 41 tane gariban evi yaptık. 23 tanesi Roman Mahallesi'nde, 17 tanesi Tepecikler Mahallesi'nde. 52 metrekare bila bedel, ücretsiz. Şu anda gariban vatandaşlarımız bu evlerde ikamet ediyorlar. Yine Geyve Belediyesi olarak ilk defa kilitli parke taşı fabrikası kurduk. Bordür üretiyoruz. Kilitli parke üretiyoruz. 5 yıl içerisinde 250 bin metrekare kilitli parkeyi üreterek siz değerli halkımızın hizmetine sunduk. İnşallah bundan sonra seçimlerden hemen sonra da tüm köylerimizin parke ihtiyacını bu kardeşiniz karşılayacak. Buradan da buna söz veriyorum size. Bölgenin en büyük hayvan pazarını biz inşa ettik. 12,5 kilometre sıcak asfalt attık. Hemen bir mazeret ürettiler. Ya bu asfaltın kalınlığı az diye. Vay efendim niye açık siyah, koyu siyah değil diye. Ya arkadaşlar bugüne kadar ilçemizde kim hizmet yaptıysa biz başımızın üstüne taşırız. Ama Allah aşkına yaptığımız hizmetlerle kafa geçmeyi bırakın. Gölge etmeyin. Başka ihsan istemiyoruz. Biz bırakın vatandaşımızın hizmetkarı olalım. Kandıran olmadık, kandıran olmayacağız ve buradan tekrar bunun sözünü veriyorum. Meydanlara çıkarken bir sloganımız var. Geyve'de huzura ve hizmete devam diye. Biliyorsunuz biz çalışkan insanlarız, kimseyle bir işimiz olmaz. Geçtiğimiz 5 yıllık dönem içerisinde Geyve'de bir huzursuzluk gördünüz mü arkadaşlar? Bu kardeşinizin hiçbir esnaf dükkanının önüne kum yıktığını, iş yeri kapansın diye tezgahlarını kırdırdığını duydunuz mu? Geyve'deki, Yörüklerdeki en büyük esnafımıza bugünün parasıyla belki 50 bin lira ceza kesmişlerdi. 94 yılında. Bizden bu hamleyi duydunuz mu? Böyle bir şey gördünüz mü? Biz bize oy veren kardeşlerimizi omuzlarımızla ve sırtımıza taşıyacağımıza söz verdik. İnşallah bundan sonra da böyle olacak arkadaşlar.